Buradakiler de oturabilirsin. Gel böyle gel. Adıyaman'da e, altmış sekiz bin dört yüz altmış sekiz tane başvuru alındı. Hak sahipliği başvurusu alındı. Bunlardan kırk beş bin yüz yetmiş yedisi ilk e, incelemesi, değerlendirilmesi kabul anlamında tescil edildi. yirmi üç bin yüz altmış yedisi de e, reddedildi. Yani bu yüzde yetmiş oranında bir kabul e, tablosu ortaya çıkartıyor. Geri kalan bu yüzde otuz civarındaki reddedilenler için de on beş günlük bir e, itiraz sürecimiz var. E, askıya başladıktan, askı ilanı yapıldıktan sonra vatandaşlarımıza S M S ile bunlar bildiriliyor. Aynı zamanda E-Devlet'ten de takip edile-, edilebiliyor. Muhtarlıklardan e, birebir e, a-, e, vatandaşlarımız süreci takip edebiliyor. Kendilerinin durumunu öğrenebiliyor. Olumsuz durumlarda da e, itiraz süreci başlıyor. Bu on beş gün süre sonrasında e, itirazları topladıktan sonra tekrar bir değerlendirme aşaması. Yeni belgelerle, yeni verilerle tekrar arkadaşlarımız bir değerlendirme süreci yaşayacaklar. E, onlardan da kabule, e, şayan olan, e, vatandaşlarımızın hak sahiplikleri tescil edilmiş olacak. Ve bu on beş gün sonrasında bu değerlendirme bittikten sonra da kesin, e, sonuçlar ortaya çıkacak. Bunların biraz daha bu, e, altmış, e, kırk beş bin yüz yetmiş yedi sayısının daha da artacağını, e, düşünüyoruz.